Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Redstone serisine, yani 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hani baya basbaya hani kapkaranlık. Hani redstone hani ay işte torch hani yok diyelim. Hani buna hani yaptığımızda gördüğünüz gibi evimiz ne güzel aydınlanıyor. Yani mesela böyle ev karanlık, hani böyle bir hani lamba gibi bir bastım böyle. Hemen size yapımını gösterelim. Bir dakika, time set D yapalım. Gördüğünüz gibi bunun yapımı budur. Çok hani böyle görününe bakmayın. Çok bebek işi. Hani manyak bebek işi hatta. Şimdi hani böyle koyun. Full hepsini böyle redstone kaplayın arkadaşlar. Şöyle burayı delelim bir dakika. Şöyle der şuna. Ben bunu böyle güzel gözüksün diye şey yaptım. Şöyle. Ha, temizleyelim şöyle. Hani görmeniz için hemen şuna şöyle. Yapımı çok kolaydır arkadaşlar. Bir dakika. Şunu meşale yapalım. Bu ne ya? İğrenç. Gördüğünüz gibi şöyledir. İlk buna ahşap, redstone torch, ahşap, bir tane daha redstone torch, bir tane daha ahşap koyup yanlarını hep böyle yapacaksınız. Bu finish'i nereye, ay, şeyi nereye koyacaksınız şalteri? Bakın bu var hani ikinciye tam en karşısına gördüğünüz gibi bakın. Burada ikincinin şeyi vardır. Bir tane blok koyup bunu koyacaksınız ve bundan dolayı bunu hani bunları çalıştıracak bu. Hani devre açık, devre kapalı şimdi. Gördüğünüz gibi işte böyle hani torch yerine böyle hani lamba yapımı yani bu şekildedir. <laughs> Bu şekildedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bir de bu arada şey hani videoda abone olma, beğenme, like falan gelirse hani Minecraft Hunger Games, Hexxit, Solar Survivor, Multiplayer, hani multiplayer serverlerde oynama, One and the Chamber, hani öyle mini map'ler falan her şey gelebilir. İyi seyirler, iyi oyunlar.